Hakikaten ben bir kez daha söyleyeceğim. Rüyamda görsem inanmayacağım şeylere tanık oluyorum bir haberci olarak. Devlet Bahçeli yani İmralı'ya bu meseleye bu aşırı ilgisi nereden geliyor?
Vallahi bilemiyorum ama ben de yakından tanıdığımı düşünüyordum. Sizin gibi uzun zamandır, çok uzun zamandır ama onu tanıdıktan sonra her geçen gün artık bundan daha fazlası da olmaz dememe rağmen, öyle inanmama rağmen bizi ve toplumu daha şaşırtacak, daha hayrete düşürecek ve Sayın Bahçeli bunu da mı söyleyecekti, bunu da yapacaktı dedirtecek davranışlarını, siyasi duruşlarına, kararlarına, sözlerine şahit oluyoruz. Bu hayret bir şey. Bu bir Allah'ın bir imtihanı. Hem milletimizi imtihanı hem bizi imtihanı ama daha çok tabii ki o iddialı laflar eden tırnak içinde MHP'de siyaset yapan kimilerinin imtihanı oluyor. Şimdi Sayın Bahçeli'yi biz çok sevmiştik.
Evet.
Türkeş Bey'in rahmetli oluşundan sonra ve onunla ilgili o kadar yüksek kanaatler taşıyorduk ki sonra bu hükümlere dönüştü. Ona bilge lider diyecek kadar ki ben dedim o ismi, ben sıfatı ben takmıştım. Ve birçok insanımız, evet kesinlikle öyle yani ben taktım bunu, herkes bilir.
Evet, yayından önce ben de sordum, hatırlattınız.
Ve ben partinin genel başkan yardımcısıydım. Ama o süreçte Sayın Bahçeli'nin ortaya koyduğu siyaset anlayışı, şımarıklıktan uzak, daha sakin, daha uzlaşmacı bir siyaset anlayışı, Türkiye'nin gerçekleriyle örtüşen bir siyaset anlayışı, ortalama siyaset üslubu toplumda da büyük bir karşılık görüyordu. Ama o Bahçeli gitti. Biz de onu kısa zamanda, en azından kendi adıma söylüyorum, tanıma fırsatı buldum. Biz onu tanımadan sevdik. Tanıdıkça biraz daha sever gibi olduk. Sonra siyasi şartlar ve siyasi süreçler bizi muhakeme konusunda daha hassas bir alet diyebilirim, tartı diyelim, oluşturdu bizde ve o zaman Bahçeli ile ilgili değerlendirmelerimiz farklılaşmaya başladı. Ben başlangıçtan beri ona muhalefet ettim. Yani parti içi muhalefet ettim anlamında söylüyorum. Değişimi için çok organizasyonların başında bulundum. Uzatmayayım onu. MHP seçmeni, MHP delegasyonu, MHP'de bir şekilde görev almış, şimdi köşesine çekmiş dahil, insanlar dahil hepsi bilirler. Şimdi Sayın Bahçeli, bakıyoruz bu son kertede, yani o zaman parlamentoda idamını bile rahmetli Bülent Ecevit ve Mesut Yılmaz'la ortak olduğu bir 57. hükümet sürecinde bir şekilde aldıkları kararla Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nden çıkacak karara atıfta bulunarak onun getireceği, vereceği karara göre uygulanıp uygulanmayacağını buzdolabına bırakan Sayın Bahçeli'nin sonra kademe kademe bu konuyla ilgili neler yaptığını dikkatle incelersek o zaman Hiç de bizi şaşırtacak bir gelişim olmadığını, onu kafasındaki bu konuda ne düşünüyorsa kafasının arzına sakladıklarını fırsatını buldukça hayata geçirmek için çaba sarf ettiğini ve bunu da başardığını görüyoruz. Şimdi geldiğimiz yer ne? Geldiğimiz yer AK Parti ile Milliyetçi Hareket Partisi malumunuz bir Cumhur İttifakı'nın içerisindeler. Ben hemen sonuca gelmek istiyorum. Sözü uzatmak istemiyorum çünkü çok değerli konuşmacılarımız var. Zaman az. Şimdi AK Parti ile Milliyetçi Hareket Partisi Cumhur İttifakı'nın iki bileşeni. Tabii bunun Hüdapar gibi, DSP gibi, Büyük Birlik Partisi gibi farklı bileşenleri de var. Ama ana iki bileşen bunlar. Şimdi bunlar maalesef parlamentoda öteden beri kendileri ağzı söylüyorlardı. Terörün parlamentodaki uzantısı diye işaret ettikleri, ifade ettikleri, belirttikleri, ısrarla vurguladıkları DEM Parti'nin öncesinde HDP'ydi, falancaydı. Neyse, yani DEM Parti'nin ve onun terörle örtüşmüş PKK diye ifade ettiğimiz Suriye'de, İran'da, Irak'ta varlığını çeşitli isimler üzerinde devam ettiren o terör örgütünün çözüm ortakları haline geldiler. Bak, AK Parti ve MHP DEM'in ve PKK'nın çözüm ortakları haline geldiler.
Hı hı. Evet.
Şimdi ne yapıyorlardı? PKK yarım asırdır, tam yarım asırdır, 50 küsür senedir, yarım asrı da geçti, yarım asırdır bir takım cinayetlerle, katliamlarla bir hedefe varmak istiyor. Şimdi o hedefe varmak isterken nelerse o hedefleri, birdenbire o hedefleri özellikle Cumhur İttifakı'nın bir bileşeni olarak MHP'nin ve Sayın Bahçeli'nin ortaya çıkartıp onun arkasında durup bir takım adlandırmalarla, sıfatlandırmalarla o hedefe hem DEM'i hem de PKK'yı taşıdığını, hem de çok ciddi mesafeler alarak taşıdığını görüyoruz. Şimdi yani buradan şu çıkıyor, PKK ve DEM'in ortaya koyduğu iradeyi artık parlamentoda başkaları taşeron olarak üstlenmiş vaziyetteler.
Evet.
Bak, önemli bir şey söylediğimi düşünüyorum. Yani kendi kendimi gaza getirecek değilim ama siyasi gerçeğimiz budur.
Evet, evet, evet. Yo yo.
Şu anda budur yani.
Siyasi karşılığı bu şu anda yaşadığımız şeyin.
Yani DEM'in ve PKK'nın işledikleri cinayetlerle, katliamlarla varmak istedikleri yerleri bugün parlamentoda başka partiler taşeron olarak üstlenmişlerdir. Bu gözüküyor karşımıza, bu çıkıyor. Şimdi bugün Sayın Bahçeli gerekirse ben giderim diyor. Peki Sayın Bahçeli grubuna bugüne kadar PKK ile ilgili, Abdullah Öcalan'la ilgili, bebek katiliyle ilgili veyahut da bu bağlamda farklı ifadelerini ortaya koyarken grubuna danıştı mı? Grubuna söyledi mi? Hiç danışmadı. Bugün o da biliyor tehlikenin ne kadar büyük olduğunu, ne kadar tehlikeli bir iş yapmaya soyunduğunu, ne kadar önemli bir hedef ortaya koyduğunun farkında ve grubundan seslenerek yetki istiyor. Yani beraber gitmeye hazır mısın? Soruyor gruba. Şimdi bu enteresan bir şey. Devlet Bahçeli MHP grup buluşmasında üstelik böyle ayağa da kalkıp alkışlıyorlar. Tarih yazacak bunları ve tarih böyle büyük destek veriyoruz havasında ama millete arkasını dönmüş, milletin itirazlarına kulağını tıkamış bir zihniyeti asla unutmayacak tarih. Ve gerekirse İmralı'ya giderim. Şimdi yani buna biraz tevriye sanatı derler. Edebiyatımızda bir tevriye sanatı vardır. Genel ve özel anlamlarıyla değerlendirilir bazı ifadeler. Edebiyatımızda vardır. Şimdi insanlar yaşlanınca akraba, hısımları çok akla gelir. Ve onları ziyaret etmek, onlarla beraber olmak arzuları çok ön plana çıkar. Yani biraz tevriye sanatıyla bakarsan burada iyi niyetli tevriye sanatıyla belki bir bağları var. Sayın Öcalan diye ifade ettiği artık örgütün bebek katili olarak başında bulunduğunu öteden beri Türk milletinin bildiği bir kimliği, bir terörist başını kurucu irade diye andığı bir adreste herhalde bir bağ var diye düşünmeden edemiyorum. Başka? Yani er kişi sözünden dönmez bizim bildiğimiz. Siyasetçinin bir karakteri var. Hele ideolojik partilerde siyasetin nesilden nesile akışı bir damar oluşturur ve o damarın kendine ait bir kimliği var.
Peki Sayın Bahçeli bu ideolojiyi sarstığını evet düşünüyor musunuz?
Şimdi Bahçeli ip atarken ortaya koyduğu iradeyle bugün İmralı'ya gitmeyi grubuna teklif edip gerekirse ben giderim. Bence gerekirse kelimesi fazla. Yani gitmeli Sayın Bahçeli. Gerçekten gitmeli. Çok arzu ediyor. İttifakın içinde, Cumhur İttifakı'nın içinde olan gerçi bir kişiyi temsil ediyor ama netice ittifakın içinde. Demokratik Sol Parti Genel Başkanı daha birkaç gün önce ne demişti? Parlamentoda milletvekillerini İmralı'ya gitmek için zorluyorlar. Bunu şiddetle karşısındayız demişti. Bu çok ayıp oluyor demişti.
Evet.
Şimdi aynı çatı altında fotoğraf vermek söz konusu olduğu zaman beraber yan yana fotoğrafların içerisine giren İki partinin genel başkanından biri böyle söylerken diğeri onun sözlerini haklı çıkartırcasına İmralı'yı işaret ediyor ve İmralı'ya gerekirse giderim diyebilecek noktada bu teklifi getirebiliyor. Gerekirse İmralı'ya giderim. Gidebilirsin. Git. Yani millet seni nasıl karşılayacak? Onun sorumluluğu da sana aittir. Yani ama böyle bir gazi meclisin içerisinde lafa geldiği zaman Cumhuriyeti kuran iradenin ötesinde ona bu milletin ta Metehan'dan beri Asya bozkırlarından Anadolu'ya geliş ve Anadolu'dan Avrupa'nın içine kadar uzanmasındaki kimliğini oluşturan o şehitlik ülküsü İslam'la müşerref olduktan sonra ama İslam'dan önce de bu milletin millet adına, insanlık adına, çağdaşlık adına ortaya koyduğu ciddi iddiaları var. Kızıl elması var. Şimdi böylesine büyük ülkülere sahip bir milletin siyaset sahnesindeki bir temsilcisi olarak eğer sen İmralı'ya gitme konusunda bu hassasiyeti millete rağmen taşıyorsan buyur gidebilirsin.
Evet.
Sana ne getirebilir? O zaman o attığın ipi yanında götüreceksin.
Zaten soru işareti orada.
O iple beraber İmralı'ya gidebilirsin. Millet senden onu bekler.
Evet.
Ama onu da yapmayacağına göre İmralı'dan alacağın ne mesaj olabilir? İmralı sana ne mesaj verebilir? İmralı'nın mesajlarını biz yıllarca hem Kandillerden hem diasporadan hem de Türkiye'deki siyaset uzantılarından görüyorduk. Şimdi hepsi geveze oldular. Hepsi her gün konuşuyorlar. Kandil'dekileri konuşuyor. Şimdi orayı terk ediyoruz diye ki oraya gelebiliriz. O süreç de çok farklı. Yani çekiliyoruz diyenler 4 ay önce bu cümleleri kurmalarına rağmen hala çekiliyoruzu mükerreren ifade ederek aslında çekilmediklerini, kendilerini feshetmediklerini de gösteriyor. Neyse, Sayın Bahçeli bu politik anlayış içerisinde yani bir noktaya doğru Türkiye'yi taşımaya çalışıyor. Ama Türkiye'de Allah'tan çok karakterli milletimiz bu konuyla ilgili hassasiyetini kulağın üzerine yatmış gibi görünerek çok net bir şekilde milli maçlarda, normal maçlarda, tribünlerde on binlerce insan haykırıyor. Sokaklarda haykırıyor. Siyasetçiler bu konuda düşüncelerini söylerken ne kadar karşılıksız bir kitleyle buluştuklarını fark ediyorlar. Ve onun için temkinli davranıyor. AK Parti tarafını kastediyorum. Ve şehit ailelerinin içerisinden işte bir pakize anne çıkıyor.
Birinci meclisin önünde adalet nöbeti tutuyor. Adalet talebi masası kuruyor. Şimdi o adalet masasının etrafında Türk milleti var. Adalet masasının etrafında
Evet.
ulusta Türk milletinin temsilcileri yer alıyor. Gelen geçenler Pakize anneye sarılıyor. Onlarla beraber hem gözyaşı döküyor hem de talebini yüksek sesle ifade ediyor. Peki Cumhur İttifakı'nın içindekiler sokağa çıkabiliyor mu? Sokakta bu yaptıklarını anlatabiliyor mu? En azından Sayın Bahçeli ve etrafındakiler bunu yüksek sesle milletin arasında tekraren paylaşabiliyor mu? İşte orası maalesef yoruma açık.
Yoruma açık. Evet.
Bence sokağın içine, sokağa çıkamıyorlar.
Peki. Evet.
Elhasılı kelam şimdilik sorunuzu böyle cevaplamış olayım.
Teşekkür ediyorum.